Hepinize merhaba arkadaşlar. Alperen Mutfakta serisinin 3. videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda pratik bir etsiz çiğ köfte hazırlayacağız. Malzemelere gelecek olursak 3 bardak bulgur, 2 yemek kaşığı domates salçası ve biber salçası, 2 yemek kaşığı isot, 1 yemek kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 bardak zeytinyağı, soğan ve domates sosu. İlk olarak ince bulgurumuzu bir kaba alıp ıslatıyoruz. İnce bulgurumuzu ıslattık. Şimdi ise yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. Bulgurumuzu dinlenmeye bıraktık. Şimdi ise bütün malzemeleri güzel bir karıştıralım. Çiğ köftemizin sosunu güzel bir şekilde karıştırdık. Şimdi ise yarım saat beklettiğimiz ince bulgurun üstüne döküp karıştırıyoruz.
İnce bulgurumuz ile sosu güzel bir şekilde karıştırdık. Şimdi ise tepsimize alıp yoğurmaya başlayalım.
Like trouble. Her lips so kissable and poisonous. I know she won't be good for me, but I don't care, 'cause I know it's so rare for a guy like me to get a chance with a girl like her. And I won't waste that chance. Waste that chance, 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 waste that chance.
Çiğ köftemizi bir saat boyunca güzel bir şekilde yoğurduk. Şimdi ise sıkarak tabağımıza alalım.
Got me like. Her looks, I assume.
Evet arkadaşlar, böylece Alperen Mutfakta serisinin 3. videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.
Probably not, but I don't care, 'cause I know it's so rare.